Ekrem İmamoğlu Fransa'daydı. Ya bu Türklerin İngilizce konuşma kompleksini nasıl yeneceğiz? Gerçekten bilmiyorum. Fransızca konuşursun, Fransız aksanıyla konuşur. Oh, how are you? Are you good? Falan böyle bir şeyle Fransız aksanıyla konuşursun. İtalyanla konuşursun. Oh, how are you doing my friend? Ya da gidersin Yunan'la konuşursun. Yunan da kendi aksanıyla konuşur. Yok arkadaş, biz İngilizce beğendiremiyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun İngilizcesi nasılmış? Kardeşim, Türkiye İngiliz müstemlekesiydi. İlkokuldan üniversiteye kadar İngilizce okutuldu da Trabzon'da Ekrem İmamoğlu'nu mu okula göndermediler? Bizde okutulan, öğretilen İngilizce maalesef bu kadar. Hele şimdi bunu da unut. Şimdi imanı güçlü bir kuşak geliyor. İngilizce konuşamıyor, olur o kadar. İkinci büyük bir facia geliyor biliyorsunuz eğitimde. Ve de Ekrem, Ekrem İmamoğlu da bu İngilizcesi, efendim bu İngilizcesi nasılmış, nasıl konuşulmuş? Kimse de ne demişe bakmıyor. Bu kompleks nereden geliyor anlamıyorum yani. Bu hani kimi gençleri böyle iyi eğitimler.
Example is Europe's response to Gaza.
Bu, ver bakayım.
Should we not speak louder and condemn the massacre of tens of thousands innocent, including women and children?
E, fena değil bence. Ben ne dediğini anlıyorum.
Perhaps.
Yani tamam, mükemmel bir İngiliz aksanıyla konuşmuyor. Şart da değil. Çünkü İngiliz değil. Hatta İngilizce konuşması da şart değil. Yani böyle komplekslere girmeye gerek yok. Ama bizde böyle bir şey yani. Bir de en çok güldüğüm de AK Partiler çakıyor. AK Partili troller Ekrem İmamoğlu'nun İngilizce aksanıyla dalga geçiyor. Fıkra bu kadar. Yani gerçekten bu kadar. Neyse, Ekrem İmamoğlu dışa açılıyor. Mansur Yavaş içeriye açılıyor. Özgür Özel de saraya açılıyor. Şu anda C H P'de son durum bu. Tabii Ekrem İmamoğlu daha kendine güvenli bir şekilde gidiyor. Diyor ki biz diyor belediyelerimizi diyor iki katına çıkarttık diyor. Ve de bu yaptığı konuşmada herkes Türkçesine takılmış ama ne demiş diye bakmamış yani. Avrupa'da yaşanan demokratik krizin temelinde korku siyasetiyle umut siyaseti arasındaki mücadele yatmaktadır demiş mesela. Yerel seçimlerimiz demokrasinin dayanıklılığının güçlü bir göstergesiydi demiş. İstanbul İttifakı adı altında kapsayıcı bir toplumsal hareket inşa ettik demiş. Güçler ayrılığında yaşanan erozyon demokrasinin karşılaştığı en büyük tehlike demiş. Gayet de düzgün bir konuşma yapmış. Bu arada madem belediye dedik, İngiltere'de bu hafta sonu belediye seçimleri vardı ve de İngilizler şok oldu. Niye şok oldular? Çünkü e, altı şeyde, e, altı farklı yerde Müslümanlar belediye başkanlığını kazandı ki bunlardan bir tanesi de halen üçüncü kez e, şeyi kazanan e, Dur şu, evet, U K seçimler. Londra Büyükşehir Belediye Başkanı Sadık Han üçüncü kez Londra'nın Müslüman Belediye Başkanı oldu. Oxford, Birmingham, Blackburn, Rochdale, Oldham, Luton, buralarda da Müslüman belediye başkanları ve meclis üyeleri oldu. Tabii adamlar şok oldu. Neden? Vay be, nasıl bunlar meclise girerler yani. Belediye meclislerine girerler. Çünkü adamlar tekbir çekiyor. Ee, hep beraber bağırıyorlar. Yani bu görüntüleri şu anda İngilizler şaşırıyor ama e, ben bu görüntüleri gülümseyerek seyrediyorum. Çünkü neden? Önümüzdeki seçimlerde göreceksiniz ya Suriyeli milletvekilimiz olacak ya da belediye seçimlerinde çeşitli şehirlerin belediye başkanları ya da meclis üyelerini Türkiye'ye yerleşmiş e, Suriyeliler ya da farklı e, Afganlar, belki de bir Afrikalı kardeşimiz olabilir. Değil mi? Kasımpaşa'da bir Afrikalı belediye başkanı, muhtar, oradan başlar. <laughs> Gidecek yani, bunda şey yapmaya gerek yok. Hani böyle tatlı ırkçılık yapan arkadaşlar gibi aman Allah'ım demeye gerek yok. Sen şimdi on milyon kişiyi buraya almışsın. on milyona vatandaşlık, yani yedi milyonu vatandaş yapmışsın. E, e, bunlara seçme hakkı da veriyorsun. Seçme, seçilme hakkı. Onlar da kendi adamını seçecek. Seçim dediğin nedir? Herkes kendi görüşündeki insanı seçiyor değil mi? Kendisini temsil etsin diye. Bu kadar insan da bir şekilde temsil edilecek. Ve de şu anda İngilizler, İngilizler aslında tam olarak bunun şokunu yaşıyorlar. Ama aslında şok olacak çok da bir şey yok. Sezgin Baran Korkmaz, Türkiye'ye dönüp bana tezgah kuranlarla hesaplaşacağım demiş. Hatırlarsanız Türkiye'den kaçtığında ilk bize bağlanmıştı. Ben demiştim ki ne zaman geleceksin Türkiye'ye? O da demiş ki pazartesi günü geleceğim. O pazartesiden kaç yıl geçti bilmiyorum. Ben de gülmüştüm. Gülmem üzerine de burada chat'teki bazı bilmiş izleyicilerimizden azar işitmiştim. Adam geleceğim diyor, niye inanmıyorsun diye. Abicim birazcık bu işleri biliyoruz biz de ya. Biraz azıcık biliyoruz yani. Bir gün döner mi? Belli olmaz ama New York'ta bayağı geziyormuş şu anda öyle elini kolunu sallayarak. Gece kulüpleri, keyfi yerinde yani, yatırım yapacağım diyormuş, şey yapacağım yani. Buradaki düzenin bir paralelini de New York'ta kurduğunu haberleri geliyor bana şu anda. Ceyda Düvenci bir açıklama yapmış. Şirket çalışan erkekler çekmecesinde ped bulundursun. Çünkü bazen istemediğimiz gün regli olabiliyoruz. Kadın arkadaşın sana ped var mı diye sorabilsin. Şimdi bu bir tabu. Özellikle kadınlar arasında bir tabu. Ne demiş tam olarak? Ya bir dinleyelim, bir ondan dinleyelim.
De pet bulundur bir erkek olarak. Çünkü bazen istemediğimiz bir gün regle olduğumuzda çalışan, kadın çalışan arkadaşın ya pet var mı diye sana sorabilsin. Ben evde unutmuşum, zamansız yakalandım ve var mı pet desin ve sen çekmecenden bir pet çıkar erkek olarak, arkadaşı, iş arkadaşı olarak. Bence mesela o zaman hayat değişecek ve ezber bozacak. Aa evet diyorlar mesela ve değişiyor
E yani gerçekten de haklı ama bizde tabu. Hala regle işte ped dediğin zaman markete gidiyorsun, gazeteye sarıp veriyor yani. Sanki ayıp bir şey veriyormuş gibi. Bu arada Gibi'nin son bölümündeki pedli sahneyi unutmayalım. <laughs> Müthiş bir sahne çekmişler. <laughs> on numara bir sahne çekmişler. Hele bir iş görüşmesi var. Ulan dedim yani <laughs> kahkahalar attım ya. Seyrettin mi sen de olsan? Yetişkin bezi. <laughs> Yani spoiler verdim ama bu kadar da son yılların en absürt sahnelerinden bir tanesiydi yani. Ersoy'un düştüğü hal. <laughs> Neyse yani bunlara pet dediğin zaman böyle oluyor. Pet diyorsun. L G B T, amanın L G B T, gökkuşağı bayrağı göstermeyin. Her an eşcinsel olabilirim diyor. Böyle bir hava var Türkiye'de. Neyse ki bakın biz burada P D P E T, L G B T'ye L G B T diyebiliyoruz. Şimdilik. Rusya'da olsak tutuklanmıştık. Şimdilik burada diyebiliyoruz. Hep bu L G B T meselesinde Fatih Erbakan'ın çıkışı aklıma geliyor. Bak böyle daldan dala atlıyorum. Fakat Fatih Erbakan'ın konvoyunun görüntüsü vardı. Gördünüz mü? Yani Fatih Erbakan yüzde kaç oy aldı? Yüzde dört oy aldı. Ama öyle bir şey var ki abicim çakarlı arabalar. Jammer var ya. Jammer. Fatih Erbakan'ın arabasının yanındaki konvoyda jammer var. Arkadaş. Yani bir yandan emniyetin içinde şey tartışması var. Fazla e, israftan kaçınalım, korumaları azaltalım, e, şeyleri azaltalım, e, özel sekreterleri azaltalım. Değil mi? Böyle bir açıklama geldi yani. Bir yandan bakıyorsun gazetecilerde çakarlı arabalar, korumalar, Fatih Erbakan'ın koruma ordusu böyle sekiz on araba, Mercedesler, Mercedesler, Mercedesler. Allah bereket versin vallahi. Olan TOGG'u oldu. TOGG'u boşa icat ettiler. Biz de umutlanıyorduk. Yani en azından Türk siyasetçiler Türk malına biner falan diye.